Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ıspanak ve soğandan oluşan muhteşem bir e, börek içi hazırlayacağız ve börek yapacağız.
Hoş geldin.
Evet, öncelikle burada çiğ olarak kullanacağız ıspanağımızı ve soğanımızı da.
Evet.
Bir tutam ıspanağımız var, bir adet de kuru soğanımız var. Kişi sayısına göre ıspanak miktarını ve soğan miktarını artırabilirsiniz. Evet, şimdi ıspanağımızı yemeklik olacak şekilde küçük küçük doğramalar yapalım.
Şekilde anneciğimle doğramalar yapalım.
Yemeklik olarak gördüğünüz gibi ıspanağımızı doğradık. Evet, soğanımızı da şu şekilde doğrayalım.
Evet.
Evet, ikiye ayırıp soğanımızı şu üstündeki zar kısmını da alalım.
Alalım.
Evet, tekrar şöyle ikiye bölüp çok ince olacak şekilde soğanımızı şu şekilde doğrayalım. Çünkü çiğden kullanacağımız için çok kalın kalın olmasın. Şöyle gayet ince olacak şekilde doğrayalım.
Evet, doğrayalım anneciğimle birlikte.
Soğanımızı da gördüğünüz gibi böyle ince ince doğradık. Ispanağımızın içerisine katıp ıspanak ve soğanımızı iyice şu şekilde böyle ezer gibi hem karıştıralım hem de ezici bir şekilde iyice karıştıralım. Ispanak ve soğanımızı iyice karıştırdık. Böyle gördüğünüz gibi isterseniz elinizle de bir hamur yoğurur gibi ezebilirsiniz ya da böyle çatal bıçak yardımıyla yapabilirsiniz. Evet, böyle de bir tutam beyaz peynir ekliyoruz. iki yemek kaşığı dolu dolu da e, sıvı yağımızı ekledik. Evet, içerisine de şöyle fazla değil bir çay kaşığı kadar tuzumuzu ekliyoruz. Çünkü ıspanak fazla tuzu sevmediği için ve peynirimizin de tuzu olduğu için fazla tuz miktarı eklemiyoruz. Bir tatlı kaşığı da pul biberi ekleyip tekrardan karıştıralım. Evet, iç harcımız hazır. Evet, şimdi hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Böyle uygun kabımıza bir su bardağı ılık su kullanıyorum.
Başlayalım.
Maya kullanmıyorum. Ben gözlemelerde böyle daha da güzel olduğunu düşünüyorum. Mayasız olarak gayet de çok güzel ve yumuşak oluyor. Böyle bir tatlı kaşığı tuzumuzu ekliyoruz ve karıştırıyoruz. Tuzumuz eriyene kadar.
Tuzumuzu da erittikten sonra yavaş yavaş un ilavesi yapıyoruz.
Evet.
Evet, unumuzu yavaş yavaş ilave edersek kıvamını daha iyi anlayacağız. Evet, benim bu bir su bardağına yakın un alıyor. Şu anda bir su bardağı un kullanmış olduk. İkinci su bardağı unumuzu da ilave edelim. Evet, şöyle tekrardan karıştıralım. Dediğim gibi un ilavesini yavaş yavaş yaparsak kontrollü bir şekilde daha iyi olacaktır.
Karıştıralım.
Evet, kıvamını ayarlayalım.
Ayarlayalım.
Evet, gördüğünüz gibi kıvam almaya başladı.
Evet.
Şöyle kenarlarını da temizleyerek yoğurma işlemini yapalım.
Yapalım.
Toplamda dört su bardağı un kullanmış oldum. Dediğim gibi kontrollü bir şekilde, çünkü un markasına göre değişeceği için. Evet, şöyle elimize yapışmayan ve kabımıza yapışmayan bir e, hamur kıvamı olmalı.
Evet.
Evet, malzememiz su, tuz ve undan oluşan bir hamur. Evet, tekrardan un ilavesi yaparak kıvamını ayarlayalım.
Evet.
Hamurumuzu yoğurduk. Yoğurduktan sonra böyle bezeleri ayırdık. Evet, şöyle boyda olması gerekiyor gözlememizin. Şu boyda. Evet, şöyle. Evet, şimdi açma işlemini başlayalım. Şöyle tezgahımızın üstüne unumuzu döküp şöyle ilk başından bezemizin şöyle üzerine de un dökerek açma işlemini evet yapalım.
Başlayalım. Evet, yapalım.
Evet, gördüğünüz gibi bu boyda ve incelikte açtık. Evet, bu boy yeterli bezemizin boyuna göre. Evet, şöyle yapmış olduğumuz iç harcımızdan şöyle bir köşesine güzelce yedirirsek
Evet.
şöyle,
Annemin dediği gibi öyle yapalım.
evet, soğanı ve ıspanak kavurmuyoruz. Böyle çiğ olarak kullanıyoruz. İnanın soğan ve ıspanak o kadar güzel lezzet veriyor ki bu börekte.
Evet.
Şöyle kapatıyoruz. Evet, şöyle kenarlarına bastırarak yapacağımız uygun tavamızın altı açık bir şekilde tavamıza yerleştirelim. Evet, böreklerimiz pişiyor. Gördüğünüz gibi çok da güzel kızardı. Evet, şöyle pişen tarafın üzerine fırçamızın uç kısmıyla ben sıvı yağ ile yağlıyorum. Daha bir yumuşak oluyor sanki.
Evet.
İsterseniz tereyağı ve margarinle de yağlayabilirsiniz.
Evet.
Evet, dilediğiniz gibi. Evet, şöyle kontrol ederek pişmesini bekleyelim.
Evet.
Gözlemelerimiz hazır. İnanın gözlemelerimiz çok lezzetli oldu. Denemenizi tavsiye ederim. Evet, şöyle göstereyim sizlere de. Evet, mayasız olduğu halde yumuşacık pamuk gibi gözlemelerimiz oldu. Evet, inşallah beğenmişsinizdir gözlemelerimi. Beni buraya kadar seyredip destek olduğunuz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.